Bu ne balığı bu?
Turna.
Turna. Onun ağzı nasıl ya öyle? Çevirsene abi. He maşallah.
Öyle.
Ördek gibi değil mi? Değişik. Dur anneciğim dur bakalım gel ördeğe bakalım. Ördeğe bakalım diyorum, ördek olur mu? Kaç metre ki bu? Bayağı
Metreye yakın.
beş metre.
uzun ya.
yetmiş santim falan.
yetmiş santim. Hı, Atalay ağza bak ağza. Gözlere bak. Turna balığı.
Hadi turna balığı. Gördün mü Atalay balığı?
Atalay.
Tamam gördüm. Tamam götürmüyor.
Teşekkür ederiz.
Şöyle.
Miyiz babacım?
Bu ne balığı abi?
Bu yayın.
Sürekli suratını görebilir miyiz bıyıklarını?
Ya ben almak istiyorum.
Zaten ya.
Ey maşallah. Atalaycığım.
Bu üç kilo falan.
Anneciğim. E ağzı bak ağzı.
Oltayla mı tutuyorsun?
Ay maşallah.
Yok, kaslıklar var. Sepet var. on iki oluyor.
Atalay. Balığı gördün mü? Bu da yayın balığı. E bu ayakta tutarken öyle şey gözükmüyordu.
Sen mesela ayıklayıp pişirmeyi becerdin.
Top gibi duruyordu. Hadi surata bak.
Yok kalamam, onun içine aldıktan sonra
<laughs> Isırırım şeyimi. <laughs>
Nasıl aldın? Nasıl ayıkladın?
He? Beş.
Atalay Bey'e balık.
Bu normal balık gibi ya. Kafayı alıyorsunuz.
Kuyruğuna kadar yeniyor mu?
Tabii tabii.
Bunu alır. Yiyebilir miyiz bunu?
Tabii tabii.
Yiyebiliriz Atalay ama akşam.
Bunu alabilir miyiz?
Usta bunu
Yok be abi. Bunlar ne? Istakoz mu şimdi?
Tabii top yasak mı bunlar?
Karides. Ya şimdi Sapanca'da yasak. Başka göllerde serbest de. İçme suyu falan.
Hmm.
Öyle. Aslında yasak da değil yani.
Bu da bir yayın balığı.
Sıkmıyorlar.
Öbürünü de çıkarak onları da çekeyim ben.
Normalde burada açın şeyde yasak mı?
Ee, abi o kim?
Sandalye falan bak.
Yasak olmadığı zaman serbest ya.
He.
Istakozlarmış Atalay bunlar.
Seni ha güneşte kaldık ya. Gel şu gölgeye bir.
Aa, şunlara bak. Ya nasıl kafaları var bunların be?
Istakoz alalım mı bunları?
Alcı, ıstakoz alamayız da. Atalay o bir yayın balığıymış bak.
Hmm, balığı mı?
Yayın balığı. Bıyıkları var.
Büyükleri mi var?
Kocaman hem de evet. Yuh.
Ha, araba da gelmiyor. Yok, kaslıklar var.
Maşallah.
Sepet var. on iki oluyor.
Atalay. Balığı gördün mü? Bu da yayın balığı. E bu ayakta tutarken öyle şey gözükmüyordu.
Sen mesela ayıklayıp pişirmeyi becerdin.
Top gibi duruyordu.